Herkese selamlar. Bugün sekizinci günde devam ediyoruz ve niamin asitle başlayacağım. Ee, şimdi ellerime döktüm. Ee, şimdi arkadaşlar ben zaten e, şeker diyetiyle beraber bu kremi kullandığım için hangisinin daha etkili olduğunu <laughs> karar veremedim. Ee, aslında bence hepsini aynı anda yaptığım için çok etkili bir e, uygulama oldu. Çünkü yüzüm, ten rengim açıldı ve e, ilk videodan anlayacaksınız zaten. İlk videodan sekizinci güne sekiz günlük bir e, gelişmeyle bayağı bir güneş lekelerimde açılma oldu. Tabii e, bence şekeri de bırakarak yaparsanız cildinizin daha rahat e, kendini yenileyeceğini düşünüyorum. Çünkü çoğu doktorun da tavsiye ettiği bu. Yani krem etkili görünüyor şimdilik. sekizinci günden hoş. Ama tabii yirmi bir gün boyunca şeker diyetimle beraber bu kremi sürmeye de devam edeceğim. O yüzden göreceğiz. Şimdi bakalım. Bu sol taraf. Oh, kaşım düşmüş. Bu da sağ tarafım. Sağ tarafımdaki komedonlar daha fazla. <laughs> Gitmeyesi var. Yani dolayısıyla görüntü bu. Bence etkili. Ama tabii ki yirmi bir günün sonunda daha belli olacak. O yüzden yirmi birinci günde görüşürüz.